Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün Mehmet Altan'ın çok güzel bir yazısı vardı. Beni çok ilgilendiriyor. Yazarınız Yapay Zeka diye bir yazı. Yapay zekanın anormal bir şekilde geliştiğini ve nereye doğru gittiğini anlatıyor. Çok fazla detay vermeyeceğim, okumanızı istiyorum. Önemli bir yazı Artı Gerçek'teki. Ara sıra çok nadir de olsa bahsediyorum bu, bu teknolojinin beni çok ciddi bir şekilde korkuttuğundan. Çünkü Mehmet Altan'ın da bahsettiği bizi aşan bir şey var ama insanın yaptığı bir şey var. İnsan şu anda tam olarak beyninin yüzde kaçını kullanıyor onu bilemiyorum ama tamamını kullandığı bir dönem yaşanacak mı? Bin yıl sonra, beş bin yıl sonra onu bilmiyorum. beş bin yıl sonra insan kalacak mı? Onu da bilmiyorum. Bizi çünkü hazırlıyorlar bir takım şeylere. Dünyanın yok olduğu, işte birkaç kişinin kaldığı, uzayda yirmi yıl yaşayıp da tekrar dünyaya döndükleri e, anormal e, zeka sahibi insanların ama ilkel çağa dönmüş gibi dünyayı yeniden kurdukları üzerine falan böyle çok ciddi diziler yapılıyor ve ben deli gibi onları seyrediyorum. Niye seyrediyorum derseniz bilmiyorum. Çünkü bana korkutucu gelen şeyler belki de benim cazibemi çekiyor diyebilirim. Yani hep söylüyorum ya, dondurulup üç yüz yıl sonra, iki yüz yıl sonra kalkıp Orta Doğu'nun ne durumda olduğunu, dinlerin ne durumda olduğunu, işte en son din İslamiyet'in ne durumda olduğunu, yeni nesillerin, bu artık Z kuşağı falan değil ya da o dönemin Z kuşağının dinlere nasıl baktığını falan görmek istiyorum. Ve bir, bir ay bir göreyim istiyorum. Belki de bu yapay zekanın o dönemde ne durumda olduğunu merak ediyorum. Tabii en çok Erdoğan gibi yapay zeka, suni bir zekaya sahip insanların ne hale geleceğini merak ediyorum. Şimdi düşünsenize, Erdoğan'daki o yapay ya da suni zeka şöyle bir şey yani. Örnekler vermiş Mehmet Altan. Kasparov'la Deep Blue denilen yapay zekanın babasıyla satranç oynuyor. Kaç yılında? seksen dokuz yılında. Kasparov gayet rahat bir şekilde yeniliyor. Yeniyor. Deep Blue'dan sonra Deep Thought, derin düşünce diye bir şey yapıyorlar. Ama Kasparov'un yapacağı bir şey yok. Çünkü bir insan, daha doğrusu Kasparov'un ilk yap, karşılaştığı makine bir saniyede iki milyon hamleyi hesaplayıp en iyisini seçip oynuyor. Bu esasında yapay zeka nedir karşısındaki? E, beynini hemen hemen yüzde yüz kullanan ya da yüzde seksen kullanan. Neden yüzde seksen kullanan diyorum? Çünkü Deep Blue iki milyon hamleyi düşünürken Ee, onun gelişmişi babası denilen Deep Thought, Thought ne kadar kullanıyor? üç dakika içerisinde elli ila yüz milyar hamleyi hesaplıyor ve içinden bir tanesini seçiyor. Şimdi Erdoğan'daki suni zeka şu, şu kadarına yetiyor. Erdoğan seçimde ne diyor? Düzeltirse Erdoğan düzeltir. Çünkü soruyor kendisindeki suni zekaya, ya bu işi kim bozdum diye soruyor. Deep Blue'ya sorması yeter. Deep, Deep Thought'a sorsa o yapay zeka Erdoğan'ı dövebilir, kovalayabilir. Deep, Deep Blue'ya sorduğunu söyleyelim. Bu işi kim, bu ekonomiyi kim bu hale getirdi diye soruyor. Bir araştırma yapıyor. Öyle milyonluk araştırmalar falan yapmıyor. Alternatif sunmuyor Deep Blue kendisine. Hepsi Erdoğan diyor. Peki kim düzeltir diyor. Erdoğan'ın suni zekası soruyor bunu. Erdoğan'ın suni zekası Erdoğan düzeltir diyor. Orada bir soru gözden kaçıyor. Peki niye bozdun? Şimdi bu, bu konuyla ne alakası var diyeceksiniz. Şöyle, şöyle bir alakası var. Dünya böyle bir sisteme doğru insanlı, insanların çalışmayacağı, ne bileyim ben her yerde bir Deep Blue ya da Deep Thought olduğu bir döneme doğru giderken insanların başka işlerle uğraşacağı, sanatla, kültürle, edebiyatla, baleyle, müzikle uğraşacağı bir döneme doğru ve sosyal devletin onları besleyecek bir noktaya doğru giderken Erdoğan böyle bir şey soruyor. Kime soruyor? Halka soruyor. Halk da diyor ki bunu Erdoğan düzeltir. Bundan sonra televizyonlarda çıkıyorlar, bunu konuşuyorlar. Konuşurken hepsi Erdoğan'ın düzeltebileceğine inanmış bir şekilde anlatıyorlar bunu. Tabii onların e, programa çıktığı yerde bir Deep, Deep Blue ya da Deep Thought olmadığı için ya bir dakika ne diyorsunuz siz kardeşim? Niye bozan bir insana düzeltmesi için fırsat veriyorsunuz? O hangi zekayla düzeltecek bunu diye sormuyor. İnanan halkta ya bir dakika o düzeltir diyoruz ama o niye bozdu diye niye sormuyoruz da demiyor. Çünkü işte yani bir beslenmeyle, yetiştirme tarzıyla beynini kullanma oranını arttırmış ülkelerde Erdoğan gibi ülkeyi bu kadar dibe götüren bir insanın yüzde otuzlarda hala seçim şansı var mı diye tartışılması olanaksız gibi bir şey. O insanlar yapay zekaya mı sahip? Hayır, ama yapay zekayı yapan onlar işte. Yani bu alternatifi sunan, daha iyi nasıl bir çözüm bulabiliriz sunan o ülkelerde yaşayan insanlar. Yani Türkiye'den ya da Yemen'den, Suudi Arabistan'dan yetişmiş bir insan çıkıp da bir deri, yapay zeka sistemi yapmıyor, kurmuyor. Neden kuramadığı buradan kaynaklanıyor. Çünkü hala bu sistemi Türkiye'nin yaşadığı en yüksek enflasyon oranına getirmiş bir insan için çözerse o çözer demiyor. Ben merak ediyorum. Yani böyle bir şeyi mesela ekonomik sorunları e, yapay zekaya yükse, yükleseler, bunu Erdoğan iktidarında yirmi bir yılda böyle bir noktaya geldik diye.
Yapay zeka nasıl bir cevap verir acaba? Şimdi karşımızda bir yapay zeka var. Avrupalı'nın ya da Batı'nın bulduğu, çalıştırdığı her türlü şeyi yapan. Bir de suni zekalarla dolu, işte ekonomi kitabını yazdım diyen ama her dediğinde, her hatırlatıldığında ekonomiyi daha kötü noktaya getiren bir sistem var. Yani bir, bir kişi ordusu, kişiler ordusu var karşımızda. Şimdi TOGG millidir falan filan diyoruz. İşte ne oldu? O parçası buradan falan filan. Beni o ilgilendirmiyor. O suni zekayla binen, kullanan Erdoğan, arabadan ses geldiğinde hiçbir şey anlamıyor mu? Araba anlıyor. Araba orada bir ışık yazıyor, yakıyor. Çeşitli renklerde. Arızada daha çok kırmızı yanıyor. Ve Erdoğan'ın anlamadığını ya da benim de anlayamayacağımı, araba diyor ki benim midem ağrıyor. Haçan diyor sen Karadenizlisin bak diyor. Aküm beş gün sonra bitecek diyor. Yağ, yağımın bitmesine üç gün kaldı diyor. O diyor ki ya bak biz böyle araba yaptık. Hayır biz yapmadık onu. O yapay zekayı ya da bir şeyi o arabaya yükleyen insanlar yaptı. O araba o andan itibaren milli olmaktan çıkıyor. Çünkü senin anlamadığını araba anlıyor. Haçan diyor Gürcü'nün Rizeli'si. Sağ arka lastiğim üç gün sonra seni taşıyamaz artık. İniyor bak yavaş yavaş iniyor diyor. Arabanın dengesi, egzantriği bozuldu diyor. Haçan diyor sen bunu anlamıyorsun, ben o yüzden sana yardımcı oluyorum diyor. Erdoğan çok fena kızıyor. Benden iyi mi bileceksin? Bileceğim tabii, beni öyle yaptılar. Şimdi aynı şekilde ekonomide böyle söyleyecek insanlar uzaklaştırılıyorlar. Onlar yapay zeka değil. Onlar Erdoğan'dan biraz daha fazla beyinlerini çalıştıran insanlar. Daha fazla çalıştırıyor demek hepsi de doğru ve iyi çalıştırıyor anlamında ya da ne bileyim ben daha akıllı, daha akıllılar evet. Ama onlar uzaklaştırılıyor fakat arabayı uzaklaştıramıyor. Bunu çeşitli bir şekilde bu toplum ne zaman anlayacak ben onu merak ediyorum. İşte o yapay zekanın Türkiye ve Türkiye gibi ülkelerde üç yüz yıl sonra anlaşılıp anlaşılamayacağını merak ediyorum. Onun için TOGG, TOGG çok önemli. Erdoğan'ın mesela Emine Hanım, ben hala merak ediyorum. Emine Hanım'ın ehliyeti var mı yok mu? Emine Hanım'daki suni zeka elektrikli arabanın ses çıkartmayacağını Ses çıkmıyor, yağ gibi kayıyor demesi işte suni zeka ile yapay zekanın birbiriyle savaşı. Orada yap, suni zekaya karşı yapay zeka cevap veremiyor. Orada tıkanıyor işte, kaç tane alternatif olsa bile işte Erdoğan sorusuna yirmi bir yıldır ekonomiyi Erdoğan yönetti. Bu hale geldi. Halkımız ve Erdoğan diyor ki bunu Erdoğan düzeltir. İşte orada Deep e, Thought kaç milyar kere kafasında sorsa bile tıkanıyor kalıyor. Çünkü o milyarlarca alternatif içerisinde belki de yüz milyon başka cevabı var Deep Thought'un. Tek cevap vermeyebilir. Şıkları çoğaltın. Erdoğan kaçıncı sırada yer alır mesela? Anlatabiliyor muyum? O yapay zekaya sorduğunuzda bu ekonomiyi Erdoğan bu hale getirdi, Erdoğan düzeltir dediğinizde bu alternatif cevap kaçıncı sırada alır, yer alır? Onun için halkın da bunu kendisine sorması gerekiyor. Ben niye bu işi bozan, yani her maçta on gol yiyen bir kaleciyi Türkiye'nin en iyi kalecisi diye ilan ediyorum? Niye acaba? Ben hiç şampiyon olmak istemiyor muyum? Hiç ikinci olmak istemiyor muyum? O suni zekayla bunu yaşadık. İsim vermeyeceğim ama bir iki büyük şehir Türkiye liglerinde şampiyon olmak ya da ikinci olmak varken olmadılar. Bilerek maç kaybettiler. Ve sanıyorum bunu açıklayan da bir e, teknik direktör olmuştu. Nedeni çok basit. Avrupa'ya gidecek bir takıma yapacağınız transferler ve harcayacağınız paralar sizin bütçenizi aşıyor. Türkiye'de o yüzden bazı kulüpler şampiyon olduktan sonra bir yıl sonra neredeyse küme düşüyorlar. İşte yapay zeka böyle çalışıyor bizde. Çünkü suni zeka ya bunu sorduğunuzda illa dünyanın en pahalı beş futbolcusunu alın demiyor. Diyor ki şurada on sekiz yaşında, on dokuz yaşında çok iyi alternatiften alabileceğiniz yirmi tane çocuk var. Hiç öyle milyarlar harcamanıza gerek yok. Ama suni zeka öyle bakmıyor. Suni zeka on tane Maradona, beş tane Pele, yirmi tane Zico'yla bu işi çözeceğinizi zannediyor. Yapay zeka ile suni zekanın arasındaki fark bu. O yüzden e, bir daha söylüyorum, Mehmet Altan'ın yazısını mutlaka okuyun. Ve onu benim gibi Türkiye'ye ve yaşadığınız e, bu topluma bir dönüştürün. Soru çok. Ben bir tek ekonomiden bahsediyorum. Bir de arabadan. Erdoğan'ın ya da benim arabaya bindiğimizde anlamadığımız cevapları araba bize veriyor. İşte o arabanın verdiği cevaplar birden o arabayı yerli ve milli yapmaktan çıkartıyor. Çünkü onu bu ülkede yetişen Erdoğan'ın getirdiği ya da daha öncekilerin, Turgut Özal'ın getirdiği, Süleyman Demirel'in getirdiği eğitim sistemiyle yetişen çocuklar yapamıyorlar. Diyeceksiniz ki işte bu kadar ödüllü insanımız var. Onların çoğu yurt dışında yetişiyor. Yani Türk olması önemli değil. Onun yetiştiği yer, eğitimini aldığı yer önemli. Erdal İnönü'yü örnek veriyorum. Erdal İnönü dünyada teoremi olan bir atom fizikçi. Ama okuduğu yere bakın. Erdal İnönü'yü biz mi yetiştirdik? Ya da Aziz Sancar'ı biz mi yetiştirdik? Hayır. Ya da kardeşim Ali Nesin işte matematiğin Nobel'ini alan. Hayır. Evet, bu suni zekayla e, yapay zekayı bir karşılaştırın istiyorum. Dünyada yapay zeka bu kadar ileriye doğru giderken ve bana göre çok tehlikeli bir noktaya giderken ve bu dizileri durup dururken yapmıyorlar, alıştırıyorlar yavaş yavaş insanları. Bizim nerede olduğumuzu ve buna nasıl ayak uyduracağımızı bir kafanızda zorlayın istiyorum. Evet. O yüzden bu işi kim çözer diye televizyonda program yapan insanların esasında dünyada yapay zeka bu kadar gelişirken Türkiye'nin zavallı suni zekaları olduğunu hiç aklınızdan çıkartmayın. Suni zekaya, yapay zeka sahibi Erdoğan ne yapmam gerekir bu seçim sonrası dediğinde o yapay zekanın kaç lan kaç, bir an önce kaç demekten başka hiçbir cevap veremeyeceğini tahmin ediyorum. Evet, bir programın sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.